Merhaba arkadaşlar. Bugün yayınımı erken çekiyorum birazdan. Evet. Gamze'mi şu an yurduna bıraktım ve yoldayım. Evime gideceğim. Evimde ona ayarlamak istediğim bir şeyler var. İnşallah hepsi güzel olacak. Bugün neler yaptık Gamze'mle? Ben dün akşam biraz rahatsızlandım. Hastaydım. O bunu kafasına takmış. Ben onu kafama taktım. Ama güzel bir gün uyandık. Evet, buluştuk. Gitar çalacaktık, çalamadık. Hava çok soğuk çünkü. Bazı şeyler de oldu ama yarın öbür gün yine çalarız. Bana gitar çalmayı öğretecek bu arada. Her şey güzel olacak. Hiçbir problem yok. Başka bir şey demek gerekirse bugün Gamze'min adını yazdım. Dağlara, taşlara, her yere onu yazıyorum. Ve en kısa zamanda da şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Daha önceden yaptık yani duvar yazısına falan çıktık ama yine spreyli yazılara çıkmayı düşünüyoruz. Gamze'mle beraber. Yarın sabah kaçta? 8'de KYK'dan alacağım. Ve o gün okul bitiminden sonra spreylerimizi alıp inşallah gece spreye çıkacağız. Öneri artık alsak mı almasak mı bilmiyorum da yine yazılar yazacağız. Tabii ki de benim ilk kelimem. İlk yazacağım şey belli. Seviyorum seni Gamzem yazacağım ilk. Daha bundan haberi yok ama yazacağım bunu. Başka ne oldu? Başka bakalım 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 bakalım. Beraber alışveriş yaptık bugün, çok güzeldi. Hani ben Gamze'mde kendimi buluyorum, bunun farkındayım. Umarım o da kendini bende buluyordur ve birbirimizi tamamlıyoruzdur. Hani kitaplarda da yazar ya, her insan çift yaratılmıştır ve birbirlerini bulduklarında tamamlanırlar. Biz de aynen o şekilde birbirimizi bulduk ve tamamlandık. İnşallah böyle de devam edecek. Seni çok seviyorum Gamze. Kocaman öpüyorum seni. İyi günler. İyi günler olmadı ya. İyi geceler diyelim biz.